Şoför kardeş nereye gidiyorsun?
Kuşun evine, kuşu oraya götüreceğim şimdi.
Sen yolcun mu var bakayım? Dur bakayım.
Evet. Yolcum var.
Aa.
Yolcum var.
Kuş kardeş. Ama senin kanatların var, uçabilirsin ki. Neden böyle karayolu yolunu tercih ettin?
Ay onu
Hava yolunu tercih etseydin ya. Senin kanatların var, uçabilirsin. Karayoluyla gitme. Hava yoluyla git. Aa, şuna bak ya. Vallahi keyfine diyecek yok. <laughs> Ay dur Barış, yavaş yavaş yavaş. Annem, sana ne yapmışlar? Neden karayolunu kullanıyorsun? Neden hava yolunu kullanmadın sen?
evine götüreyim mi?
Gel aşkım gel. Gel ama ısırma beni.
Anne burayı çok beğenmiş o.
Ama neden beni ısırıyorsun sen? Isırma beni. Ha?
Anne burayı çok beğenmişti.
Barış ve Sultan Papağanımız.
Güzel karşı.
Siz ikiniz çok güzel kanki olmuşsunuz ya.
Bu motor.
Kanki.
Geldi kanki.
Ay benim oğlumun arkadaşı.
Buraya koy. Şuna. Şuna.
Gerçi sana fazla güvenmiyor ya.
Şimdi yolcuyu şöyle döndüreyim biraz.
Ay. Güle güle yolcu, güle güle. Güle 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 bekleriz. <laughs>
Burada evi diyor bu.
Ama yazık bu kuşa, yazık. Kanki sana yazık oluyor aşkım. Aşkım yolculuk nereye? Ay gitti gitti vallahi gitti.